Merhaba, size Wilhelm Röntgen'i anlatacağım. Wilhelm Röntgen yani Alman fizikçi yirmi yedi Mart bin sekiz yüz kırk beş Lene, Prusya'da doğmuştur. Nobel Fizik Ödülü sahibi olup, röntgen ışınlarını bulmuştur. Çocukluğu ve ilköğretim yılları Hollanda'da ve İsviçre'de geçti. bin sekiz yüz altmış beş yılında girdiği Zürih Politeknik Üniversitesi'nde eğitimi gördü ve bin sekiz yüz altmış sekiz yılında makine mühendisi olarak mezun oldu. Mezuniyetinin ardından bazı üniversitelerde profesör ve müdür olarak çalıştı. Birinci Dünya Savaşı'nın yarattığı yüksek enflasyon ekonomisi ortamında maddi sıkıntılar içinde on Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte yani yetmiş yedi yaşında Münih'te öldü.